Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün tasarrufu ve dolayısıyla bireysel emeklilik sistemini konuşmaya devam ediyoruz. İki tane önemli soru var. Birincisi, enflasyonun yüksek olduğu dönemde tasarruf yapılır mı? Birinci soru bu. İkincisi de sistemde olan katılımcıların daha çok sorduğu bir soru. Yani BES sisteminde olan katılımcıların sorduğu soru. Enflasyonun yine yüksek olduğu dönemde emeklilik fonlarının getirilerini nasıl yüksek düzeyde tutabiliriz? İşte bu programda süremiz el verdiğince bu iki soruya cevap arayacağız. Bu soruları Katılım Emeklilik Genel Müdürü Sayın Ayhan Sincek'e soracağız. Aynı zamanda biz bir parantez açtık. Bu programın içinde biraz da faizsiz emeklilik fonlarının getirilerinden ve durumundan bahsetmek istiyoruz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Yayın esnasında arkadaşlar diğer sosyal medya adreslerinde paylaşacaklar. Bireysel emeklilik sistemi hakkında sorularınızı paylaşabilirsiniz. Süremiz el verince Sayın Sincek'e soracağım. Aynı zamanda Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve Instagram adresi üzerinden de ulaşabilirsiniz. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Katılım Emeklilik Genel Müdürü Sayın Ayhan Sincek bizlerle birlikte. Ayhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi açılıştaki soruları sordum. Şimdi de sana ileteyim. Bir, enflasyonun yüksek olduğu dönemde tasarruf yapılabilir mi? Bunu şuraya bağlamak istiyorum özellikle. Sene başından bu yana bireysel emeklilik sistemine katılan katılımcı sayısında bir artış yaşıyor musunuz? Ve aynı şekilde emeklilik BES fonlarının büyüklüğü gelişmesine bir büyük büyüme var mı? Bu aslında bu soruya cevap verdiğinde aslında enflasyon yüksek olduğu dönemde tasarruf olur mu olur mu sorusuna da cevap vermiş oluruz. Buyur.
Evet, iki soru bir arada.
Evet.
Yeni yıl satışları geçen seneye göre fevkalade iyi. Önce oradan başlayayım. Geçen seneyi biz 1 milyon yaklaşık 250 bin yeni sözleşmeyle bitirmiştik.
Hı hı.
2022'yi. Bu yıl ilk çeyrek rakamları 500 binlere ulaştı.
500 bin yeni kişi katıldı.
Yeni katılımcı, yeni sözleşme. Yani seneyi biz muhtemelen sektör olarak 2 milyon yeni sözleşmeyle bitireceğiz ki bu geçen senenin hani 1.200 ile karşılaştırdığımızda %50'den fazla bir büyüme demek.
Hı hı.
Sisteme giren kişi sayısı olarak. Sene sonu 244 milyar TL fon büyüklüğüyle kapatmıştık. Şu anda %20 bir artışla fon büyüklüğü 285 milyar TL'ye geldi. 244'ten 285 milyar TL'ye geldi. Orada da %20'lik büyüme söz konusu. Ağırlıklı getirilere baktığımızda da yaklaşık, aslında güncel rakamları da aldım. %15'lik bir ağırlıklı getiri var.
Getir abi. Bir dakika, Ayhan, getiriye geçmeyeyim.
Konvansiyonel tarafta. Tabii.
Şimdi burada bir 500 binlik yeni sisteme katılımcıdan bahsediyorsun. Bu ciddi bir rakam.
Evet.
Bu rakam da yani rakama, sisteme bu kadar ilginin olmasının, devlet katkısının %30'a çıkarılmasının bir katkısı var mı?
Muhakkak. Tabii sene başının hemen başında biliyorsunuz, ocağın başında 25 güncellendi, 30 oldu. Geçen seneki yüksek enflasyon rakamını da kapattığımız bir yıl vardı. Onunla birlikte de bakınca aslında oldukça 5 puanlık bir avantaj. Bunun etkisi var. Geçen sene Mayıs'ta başladığımız gene yeni mevzuat değişikliğiyle 18 yaş altının etkisi var.
Ha evet. Orada
Orada 330 bin rakama ulaştık. 700 milyon TL'den fazla 18 yaş altı fon büyüklüğüne ulaştı. Oradaki rakamlar da iyi gidiyor. Tabii 30 çok avantajlı bir seviyeye geldi.
değil mi?
Hani bugün ister kur korumalı mevduatlarla karşılaştırın, ister mevcut mevduatlarla karşılaştırın. Küçük yatırımcı diyeyim ya da işte tasarruf diyeyim, maksimum yıllık biliyorsunuz bir tutar var. 60 bin TL'ye kadar %30 alıyorsunuz.
Hı hı.
%30 cepte 18 bin TL demek. Devlet fonları, katkısı fonları %20'ler civarında getirisi var. Sabit getirili bunlar. Bunların içeriğini tabii ki hazine kendisi belirliyor hangi enstrümanlara yatırım yapacağını. Hani %30'un üzerine bir 20 koyduğunuzda %50'lik sadece devlet katkısı artı onun getirisi artı kendi fonlarınızın işte getirisi. Geçen sene getiriler oldukça iyiydi. Enflasyonun 4 puan üzerinde bir reel getirimiz vardı sektör olarak.
Bu sene
Bu yıl tabii enflasyon rakamlarımız çok afaki.
enflasyondan ama tabii 3-4 aya bakmayalım. Doğru da değil. Yani biz bireysel emeklilik sisteminde Ocak, Nisan ya da Ocak, Mayıs ayı getirisinden bahsedersek çok da doğru olmaz.
Tabii uzun evet.
Yani uzun vadeye baktığımızda orada durum ne onu anlatın.
Doğru. Orada bakış açısı aslında bugünkü enflasyon rakamı bugünkü getiriden ziyade bir emeklilik işte sözleşmeniz varsa herhangi bir şirkette siz buna mobilden, internet şubesinden girdiğinizde aslında bakmanız gereken rakam, yani getiriyi, performansı ölçen doğru rakam iç verim.
rakamları. Bu neredeyse bütün şirketlerde olan bir hesaplama yöntemidir. Sizin sisteme girdiğiniz seneden bu yıla kadar ağırlıklı olarak her yıl üzerine ne koymuşsunuz? Biz buna bakıyoruz. Bu daha doğru bir ölçümleme oluyor. İşte sektör 18 yılını tamamladı 2003'ten bu yana. 18 yıllık serüvene de baktığımızda 4-5 kere enflasyonla kafa kafaya geldiğimiz, işte enflasyonu geçemediğimiz yıllar var ama 18 yılın toplam sonuçlarına baktığınızda da katılımcılarımızın reel getiri elde ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu getiri konusuna bir daha döneceğim ama iki tane soru seçtim. Cevaplandırırsan çok sevinirim. 2013 yılından beri BES'e katıldım. Şu an 500 TL ödüyorum. Haziran'da arttırmam lazım. Hangi oranda arttırmalıyım? Ne önerirsin? Yani 500 lira aylık ödeme yapıyor.
Evet.
Yani ne yapması, ne kadar önerirsin?
Bu doğru bu. Her yıl işte kendi geliri ne kadar artıyorsa en az aslında o oranda arttırmak gerekiyor. Siz eğer işte geçen sene %35-40'lar civarında enflasyon kadar hem memur kesimi olsun, özel sektör kesimi olsun ücretlerinde büyük ölçüde zam artışı aldı. Bu yılki artışı neyse o kadar arttırmasını tavsiye ederiz.
Peki.
En az zaten enflasyona yakın bir artış yapmalı ki emeklilik dönemi geldiğinde de ya birikimler artmadı yaşadık biliyorsunuz eski dönemlerde.
Evet.
En büyük problem oydu. Doğrusu her yıl ücreti artışı kadar katkı payını arttırmak.
9,5 yıldır BES'teyim. Bir miktar para çekmek istedim. Böyle bir kanun ulaşmadı diye para vermediler bana diyor. Şimdi bu kısmi çekiş ya ama
Evet, burada da kısmi çekiş geldi. Sene sonu hayatımıza girecek.
evet girecek.
Girecek.
Ha, bu senenin sonunda.
Evet, çünkü onun alt düzenlemeleri yapılıyor. Oldukça aslında detaylı bir konu. İşte hangi şartlarda BES fonundan işte acil ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz konusunun kuralları belli olunca, mevzuatı çıkınca orada kısmi çekişte yapılabilecek.
Yani bunun alt düzenlemesi sene sonunda doğru kaldı.
Sene sonunda hayatımıza gelecek.
Peki. En erken sistemden ne zaman çıkabilirim?
Sistemden yarın da çıkabilirsiniz.
Evet.
Malum sisteme devlet katkısını alabilmeniz için işte 10 yıl, işte 56 yaş gibi süreler var. Ama sizin kendi ana paranız, kendi yatırdığınız katkı payları artı onların bütün gelirleri sizin paranız. Çıktığınız zaman hak edişiniz rakamınızı Aslında sistemden, mobilden gene web uygulamalarına girdiğinde ayrılma durumunda kaç lira alacağını görebiliyor katılımcı.
Görebiliyor. Peki.
Çıkabilir.
Şimdi dönüyorum getiriler konusuna. Biraz ara vereyim sorulara. Bizde çok da soru var ama bir getiriler konusunda. Şimdi geçen senenin Nisan ayında bir fon sepeti oluşturmuş isem ya da değiştirmiş isem. Şimdi bu senenin de Nisan ve Mayıs ayında aynı fon sepetiyle devam etmem sence doğru mu? Ve ne yapmak lazım? Ya bunu şöyle soruyorum.
Evet.
Hani bir tarafta enflasyon var. Muhtemelen fonların getirileri değişti. Fon dağılımları değişti. İşte altın rekorlar kırarken halen kırıyor mu? Bunu senden diyelim. Eurobondlar rekorlar kırarken getiride şimdi halen öyle mi? Faiz getirisi iyi mi? Bir orayı bir bize bir toparlarsan.
Evet, tabii geçen seneki ekonomik koşullar bu yılki bambaşka. 2 yıldır pandemiyle yaşıyorduk. İşte pandemi artık bitti diyeceğimiz noktalara geldi ama işte bir hemen komşularımızda olan bir savaştan bahsediyoruz. Ekonomik koşullar inanılmaz bozuldu. İşte petrol fiyatları malum. Burada Amerika'nın, Fed'in işte faiz kararlarından tutun da geçen seneki ekonomik koşulların hiçbiri bugün artık geçerli değil.
Yok.
Bugün geçen yılki kararların hepsini bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Malum BES tarafında da yıllık 6 idi biliyorsunuz. 12 kere fon dağılım değişikliğinizi düzenleyebiliyorsunuz.
12'de bana çok geliyor.
12'de fazla.
Yani gerçekten çok.
Yani yılda ben şahsen kendim de yılda 2-3 kere anca dokunabiliyorum. Bir pozisyon aldığınızda da o pozisyonu sonuçlarını alana kadar biraz tabii sabretmek gerekiyor. Hemen günlük değişiklikler yapmak çok kolay değil. Bu yılki yapıda da tabii ki sabit getirilerde bir sıkıntı malum herkesin gözlemliyor. Daha çok hisse tarafında iyi bir performans görmekteyiz. Hisse fonlarının performansı oldukça iyi. Geçen sene işte dövizli fonlar, altın fonlarının artı gene hissenin yakalamış olduğu ivmeyi bu sene en iyi perform eden hisse fonları ve esnek fonlar. Bunları mı Bu sene, evet, bu sene mutlaka hisse ağırlığı taşımalarını, işte esnek fonlara geçmelerini, mümkünse standart fonların artık ağırlığını iyice azaltmalarını tavsiye ediyoruz.
Öneriyorsun katılımcılara?
Bir de yeni bir düzenleme daha var.
Danışmanlık hizmeti verebiliyorsunuz.
Evet, bir aslında eksik, en önemli yapı taşlarındandı.
O çok güzel bir, yani faydalı, herkes katılımcılar için faydalı bir düzenleme.
1 Temmuz itibariyle de işte bütün şirketler araştırma departmanı kuraraktan, konunun uzmanlarını da istihdam ederekten birebir fonlarla ilgili, sadece fonlarla ilgili olacak yönlendirme yapabileceğiz. Daha önceki mevzuat biliyorsunuz aslında şeyi de devredebiliyorlar katılımcılar. Portföy yönetim şirketlerine buyurun siz yönetin deme hakları da var.
Portföy yönetim şirketi.
Bu değişen ekonomik koşullarda aslında bir profesyonel destek almak çok önemli. Özellikle de fonlarınız büyüdükçe rakamlar önemli. İşte 18 seneyi geçtik. Oldukça iyi birikime ulaşanlar da var. Onlar daha tabii yakinen takip ediyor. Birikim ne kadar büyürse ilgi alaka o kadar artıyor. Artı bir de sistem de iyice büyüdü, kompleks hale geldi. Bir de BEFAS'ımız var.
Evet. Ya bir BEFAS'a geçeriz ama hani süre daralıyor. Şeyi asıl hani sizin de alanınız olan konuya, katılım fonları, yani faizsiz fonların durumu ne? Orada orayı konuşmadık. Yani asıl önemli olan o.
Evet,
Aynı geçtiğimiz seneki getiriler devam mı ediyor? Bu aradaki bu durumdan biraz sıyrıldı mı?
son 3 yılda biliyorsunuz arada ciddi bir pozitif ayrışma söz konusuydu. Bu sene yaklaştı getiriler.
Hı, evet.
Hem konvansiyonel hem katılım fonları getirileri bayağı bir yaklaştı. Bu yıl tabii çünkü son 3 yıldır borsada performa edenler daha çok sanayi hizmet endeksiydi. Bu yıl birazcık daha farklı, işte bankacılık endeksleri hareketlenmeye başladı. Bir o tarafı var. Onunla karşılaştırdığımızda bu yıl sanki getiriler birbirine yakınsayacak gibi görünüyor.
Hı.
Ama büyüklük olarak da sistemin %20'sine ulaştı. Faizsiz fonlar yaklaşık 60 milyar TL'ye geldi.
Hı.
Burada hem OKS'nin de biliyorsunuz etkisi var. Hem de konvansiyonel taraftaki altın fonlarının da hızlı büyümesinin etkisi var. Oradaki büyüme rakamları aynen devam ediyor.
Altın ve hisse senedi fonlarına yönelmeli miyiz? Twitter'dan gelmiş. Ne diyorsun?
Şimdi bir altın direkt şöyle kendimden örnek verebilirim.
Direkt bir şey söylenmez tabii.
İlla ki bir %5-10 altın her zaman benim emeklilik fonlarımda tuttuğum bir fon türüdür. Hisse bu dönemde Cidden tavsiye ediyoruz. En az %30-35 hisseye çıkabilirler. Hatta bugünlerde de iyi bir fırsat. Çünkü biraz geri gelmeye başladı.
Evet, doğru.
Geri geldiği zaman böyle pozisyonları tekrardan düzeltmek gerekir.
BEFAS?
BEFAS da çalışıyor.
BEFAS etkin hale geldi mi? Yani ya da ilgi duyulmaya başlandı mı?
Çalışıyor. Başladı. Şöyle avantaj sağlıyor. İşte sektörde bazı fonlar var ki tek bir şirket kurmuş.
Evet.
İşte mesela bir tane bizde öyle bir fon var. İşte gümüş ağırlıklı değerli madenler fonu var. Oraya ciddi bir giriş var. Efendime söyleyeyim, eğer sektörde hisse fonlarında ciddi hareket görüyoruz. Çok iyi performa eden hisseler var oralara. İşte teknoloji tarafı olsun, tema fonları olsun. Finansal okuryazar kişiler bu gerçekten inceliyor. 400 küsur tane fon var malumunuz. Orada tabii Nisan itibariyle katılım fonları da artık serbest girdi.
Girdi değil mi? Onlar da devreye girdi.
Orada da hareket edebiliyorsunuz. 120 tane katılım fonumuz var.
Ne kadar kişi işlem yapıyor şu anda?
Toplam rakamı tam bilmiyorum. Ama tahminim bir 250-300 milyon TL hareket oldu sektör toplamında.
Oldu. Bu daha çok profesyonellerin yaptığı. Şimdi bunu kabul edelim.
Daha çok profesyonel, biliyor olması lazım.
Evet, evet.
Karşı tarafın fonunu biliyor olması lazım. Ciddi bir tüyo almış olması lazım. Bakın burada böyle bir fon var.
Evet.
Bu fonun getirisi işte biraz geçmiş yıllar performansına falan da bakmak lazım. Diğer taraftan TEFAS'ta da 1000 küsür tane fon var. Hani bütün bankaların platformunda açık olan ama 1000 tane fonu bilmeniz mümkün değil.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Oradaki yöntem banka sizi yönlendiriyor. Portföy yönetim şirketine devrettiyseniz portföy yönetim şirketi sizin adınıza burada iyi tavsiyeler verebilir. Tabii şirketler bizim vereceğimiz tavsiyeler daha çok kendi fonlar özelimizde olacak.
Peki, iki tane acil soru soracağım. 2 dakikamız kaldı, cevap alayım. Birincisi, bir izleyicimiz diyor ki 18 yaş uygulamasından önce BES hesabı açtırdım oğlum için. Oğlum 8 yaşında, yaş sınırından önce açtığım hesabı şimdi oğlumun adına dönüştürebilir miyim?
Onu yapamıyoruz. Anca çekip oradaki parasını koyabilir ama tutabilir de. Devlet katkısını kaybetmemek için çok da tavsiye etmiyoruz.
Doğru.
8 yaşındaki oğlu için tekrar yenisini açıp devam edebilir.
Bir çocuk. 1,5 dakika. 2015 yılının tarihinde BES altın fonda kaldım. Şu anda 260 TL ödeme yapıyorum. Bana göre çok düşük bir rakam.
Evet.
Toplu ödeme yaparsam 30 bin, 40 bin faydası olur mu? Buna bir soru daha ekliyorum. Bir başka izleyici soruyor. Toplu para mı yoksa aylık mı daha mantıklı diye soruyor. Bir dakikada cevap istiyorum.
Evet, 260 lira gerçekten düşük, toplu para ödeyebiliyor. Bir de yeni bir Düzenleme geldi. 60 bindi yıllık maksimum limit. Burada 100 bin yatırırsanız da aşan kısmın devlet katkısını da önümüzdeki yıl hak ediyorsunuz. Hani 60 bin limit olacak diye de bir sıkıntı yok. Toplu para yatırmak tabii ki paranın zamana göre biliyorsunuz değerleniyor. Sene başına yatırdığınız toplu para ile aylık yatırdığınız toplu paranın getirileri daha farklı olacaktır. Zaman satın alıyorsunuz. Ama ikisi de işte toplu paranız varsa onu ödeyip düzenli katkı ödemek, riski yaymak gibi de oluyor. Biz BES'in de aslında amacı bu. Yani siz her ay düzenli ister kredi kartından ister işte kendi iş yeri ya da banka hesabınızdan düzenli ödeme talimatı en doğrusu.
Ayhan Sincek, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Bir daha katılın, sorulara cevap verelim. Ama değerlendirme için çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, Katılım Emeklilik Genel Müdürü Sayın Ayhan Sincek canlı yayın konuğumuzu. Sorularınız çok. Ben bir kısmını canlı yayında paylaştım ama sorularınız bizde baki. Önümüzdeki programlarda gelecek diğer konuklarımıza bu sorularınızı ileteceğim. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.